Ne oldu? Niye rengin attı senin?
Hiç.
Ayla nerede? Uyuyor mu?
Hayır.
Ya?
Dışarı çıktı yürüyüşe.
Dışarı mı? Yürüyüşe mi?
Evet. Bugün kendini çok iyi hissediyor da.
İyi mi hissediyor?
Öyle söyledi.
Size yemek getirdim.
Sokağa çıktığında ilk yapacağım bu mu olacaktı kızım?
Burada. Yani nasıl idare ediyorsunuz?
Aman kızım. Ayran içen de bir, hulle biçen de. Ne olacak?
Sezdiğiniz şey, yani söyledikleriniz aynen doğru çıktı. Yani kocam beni öldürmek istiyor.
İnsanoğlu. Seninki çiğ sütü biraz fazla emmiş.
Neden bilmiyorum. Sizinle konuşmak istedim. Yani siz nasıl anladınız bütün bunları Allah aşkına?
Ne bileyim kızım. Çöp tenekesinde o kadar ilaç şişesi bulunan bir evin erkeği, ıslık çala çala, zil takıp oynayarak çıkmaz kapıdan.
Şimdi ne yapacağım ben?
Aklın ne söylüyorsa onu yapacaksın. Allah kimseyi kimseye esir yaratmamıştır.
İlaçla ölmediyse intihar eder o zaman. Nereye gidiyorsun sen?
Şey, hiç.
Gir içeri. Gir içeri dedim.
Katilsin sen.
Ne?
Ayla Hanım'ı öldürmek istedin. Üstelik parası için. Katilsin sen.
Hoşça kalın.
Gir dedim, gebertirim seni.
Biliyordum. Katil. Hayır, bırak beni.
Gir dedim sana. Gir dedim.
Bırak, bırak.
Gir.
Gel buraya. Gir dedim içeri.
Beni dedim. Bırak! Bırak!
Hadi be kadın. Bir de seninle mi uğraşacağım?
Bırak!
Yeter be. Gir içeri.
Bırak beni! Bırak beni!
Gir içeri dedim. Gel buraya. Gel.
Bırak dedim!
Önüne baksana abi.
Ne oluyor ya, ne bu acele?
Yok bir şey kardeşim ya. Allah Allah.
Allah Allah.
Peşimde. Öldürecek beni.
Geç içeri.
Burada mı? Konuşsana. Buraya geldi değil mi?
Konuşsana, burada mı?
Niye soruyorsun?
Söyle dedim çöp faresi. Nerede o?
Ne yapacaksın?
Heh, hiç, eve götüreceğim. O da orada lütfen intihar edecek.
Haksız yere bir adama silah çekene alçak derler.
Ne be? Ne diyorsun sen?
Bir kadına silah çekene iki kere alçak derler. Ama kendi karısına, namus bekçisine silah çekene sana kaç defa alçak demeli acaba?
Ay.
Çekil önümden, çekil bile seninle uğraşmayayım. Çekil!
Çayımız da geldi.
Ayla Hanım niye zahmet ettiniz?
Ne demek? Çay var Yusuf amca, gel. Hoş geldiniz, buyurun oturun.
Yüzüne kan gelmiş kızım, maşallah.
Allah'a şükür. Bir kabus muydu bu Yusuf amca?
Hayır kızım, gerçekti. Gerçeğin de ta kendisiydi. Her evin üstünde zaman zaman bir fırtına kopar. Senin evinde de koptu. Ama çok şükür sizi koparamadı.
Çok şükür. Çok şükür.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.